Uzunca zamandan beri benden video çekmemi isteyen arkadaşlara buradan selam olsun. Evet, artık Nişantaşı'na döndüm. Ara ara zaten gelip eğitimleri burada randevu usulüyle veriyordum. Pandemi boyunca çok online eğitimlerde birbirimizle yakın temas halindeydik. Ama artık Nişantaşı'nda ister grup, ister birebir mandalanın psikanalizdeki kullanım şeklini öğrenmek isterseniz beni ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda eğitimlerin içeriği hakkında bilgi almak isteyenler bana yazabilir. Çünkü benim 3 günlük Mandala Akademi eğitimleri dışında sembolizm, ezoterizm ile ilgili, Jung'un mandala yöntemini psikanalizde nasıl kullandığıyla ilgili farklı farklı eğitimlerim oluyor. Bunların hepsini ayrı ayrı duyurmak bazen zor olabiliyor. Vaktim de olmuyor. O yüzden bu videoyu toptan çekmek istedim. Bilgi için hem Nişantaşı'na ziyarete gelin veya bana mail atın, telefon açın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.